Bu işe seni vekil kılıyorum. Sen el vekilsin. Kendisine güvenilen, işleri en iyi şekilde üstlenen ve kullarının işini en iyi sonuçlandıransın diyerek kulun kendi gücünün yetmediği yerde her şeyi Allah'a havale etmesini, içtenlikle ben yapamam ama sen yaparsın Allah'ım diyebilmesini öğretir. El-Vekil olan Allah yükünü omuzlarından indirir. Senin adına görmediğin alanlarda iş görür. En güzel şekilde sonuçlandırır. Bu teslimiyetin içinde güven vardır, rahatlama vardır, imanla gelen bir bırakabilme hali vardır. Teslimiyet pasiflik değil, el-vekil olan Allah'a aktif bir güvendir. Allah'ın hayır dediği şey aslında seni daha büyük bir evete hazırlıyordur. Huzur her şey yolunda olduğunda değil, yolun sahibine güvendiğinde gelir. İman, bilmediğin bir yolda el-vekil olan Allah'ın elini tutmaktır. Bir kız bir erkeği sevdi, bir erkek bir kızı ya da bir firmaya girmek istedin, bir davayı kazanmak istedin, bir eve, arabaya, tarlaya sahip olmak istedin. Yakalandığın hastalıktan hemen kurtulmak istedin ya da birilerine güvenmek istedin. Onunla bir şeyleri paylaşmak istedin. Sonuç istediğin gibi olmadıysa ya da olmuyorsa inan bana Allah'ın bir lütfu ve hikmeti gereğidir. El Hakim olan Allah'ın hikmeti devrededir. Görünmeyen iyilikler sağanak sağanak geliyordur sana. Her olmamışlık senin için saklanmış bir evettir. Belki emek verdin, sevdin, bekledin ama sonuç değişmedi. Bu bir başarısızlık değil. El Hakim, hikmet sahibi olan Allah'ın seni daha iyisine yönlendirmesidir. Sen kaybettim sanırsın, er-Rahman olan Allah sonsuz merhametiyle seni daha güzeline hazırlıyorum der. Eşi benzeri olmayan yepyeni ve her şeyin en güzelini yaratan El-Bedi.